Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Nasılsınız? Evet, bugün yine oldukça enteresan, oldukça korkunç paranormal bir videomuz var. Bugün sizlerle korkunç videolar izleyeceğiz. İnternette, YouTube'da yer alan, aslında sadece YouTube değil bir tane Snapchat de var listenin içinde. Kısacası internette yer alan açıklanamayan paranormal videoları izleyeceğiz. Korkuyorum bir parça. Çünkü gerçekten çok korkunç videolar ve beni bu tarz videolar çok rahatsız ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ama yine de kendime engel olamıyorum. Çünkü korkuyu seviyoruz. Evet, dediğim gibi sizinle açıklanamayan paranormal videoları izleyeceğiz ve tam olarak beş tane. Ancak bu oldukça ürkütücü videolara geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Kanalıma abone olduğunuzda beni aşırı derecede çok fazla mutlu ediyorsunuz. O yüzden kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Evet, eğer kanalıma abone olduysak, bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ettiyseniz ve tabii ki de hazırsanız başlayalım. Yorucu bir günün ardından dinlenmek için odanıza gittiğinizi düşünün. Yatağa yattığınız anda odanızda tuhaf şeyler olduğunu fark ediyorsunuz. Bu videoyu Filters T V adlı bir YouTube kullanıcısı yükledi ve video dört Mayıs iki bin yirmiye ait. Videoda kendisi yatakta yatarken odasının kapısını çekiyor. Video oldukça sıradan gözüküyor. Ancak bekleyin. Kapının kendi kendine açılması yeterince korkunç değilmiş gibi bir de gitar kendi kendine çalıyor. Ancak başına gelenler bunlarla sınırlı kalmıyor. Videoyu yükleyen kişi aynı yıl içinde başka bir olay daha yaşıyor ve olay yine odasında gerçekleşiyor. Bu sefer kapı kendi kendine açılmadı. Farklı bir şey oldu. Kapının arkasında kimse olmamasına rağmen kapı kendi kendine hareket ediyordu.
Kesinlikle çok rahatsız edici. Roj isimli bir TikTok kullanıcısı iş arkadaşları ile birlikte bir video çekiyor ve gece güvenlik görevlisi olarak çalıştıklarını belirtiyor. Akşam sekizden sabah sekize kadar çalışıyorlarmış. Devriyeye çıktıklarında yolda tuhaf bir şey görüyorlar. Videodaki kişilerin gördükleri şeyin ne olduğuyla ilgili konuşmalarını duyuyoruz.
When we work night security eight p m to eight a m and we see something coming at us at midnight.
What is that? How is that? Raylan!
Ve video gördükleri şeye yakınlaştığında haksız da sayılmazlar. Sizce görmüş oldukları bu şey ne? Bir YouTuber Ukrayna Kiev'de bir video çekiyor. Şehir oldukça canlı ve hayat dolu gözüküyor. Ancak tuhaf bir şey var. Köprüde yolunda gitmeyen oldukça tuhaf bir şey var. Oldukça tuhaf görünümlü bir şeyin köprünün altında yürüdüğünü görüyoruz. Hem de çok rahatsız edici bir şekilde.
Video Temmuz iki bin on altıda paylaşılıyor ve daha sonra videoda görülen bu varlıkla ilgili hiçbir şekilde bilgi verilmiyor. Arap bir YouTuber bir Snap serisi atıyor. Bu videoları oldukça ıssız bir yerde çekiyor. Gitmiş olduğu bu yer oldukça ürkütücü ve tekinsiz gözüküyor. Ve dışarıda yürürken durmalarına sebep olan bir şey görüyorlar. Bir süre uzaktan izledikten sonra yaklaşmaya başlıyorlar.
الله، هاي شايف؟ بلمعة. يا الله شو بلمع. يا الله يا عمي بلمعة.
يا الله، تقرب عليه.
قول يا رب بس. ما هو اللي راح لد اللمعة؟ بلمعة يا زلمة مش طبيعية.
Ancak görmüş oldukları bu şeyin ne olduğunu anlamak için daha fazla yaklaşmaya cesaret edemiyorlar.
لازم زي الذهب. استنى، هينا ماشيين عليه. غلام الخريطة والله لف علينا يا زلمة. شو هاللمعة اللي بيها هاي؟
شو هذا؟ شو هذا اللي معه؟
ما بعرف. نريد الخريطة. اه بيحكي مش. تعال نلحقه. ماشي. طلعنا جبل عالي يا زلمة، بيه لمعة مش طبيعية. لد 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 لد. امشي امشي يا عمي، هذا اختفى. صور بيغا.
والله هي وقعت بعشر النقاب.
معقول؟
والله وين الشجرة؟ هي وين شجرة الصخرة؟
شجرة؟
شجرة الصخرة هي وين؟
طب يلا.
نقرب عليه؟
لا قال لك ختيار لا تقرب، اتركه خلص. دلنا انتهى الموضوع.
اها يعني
هيظلوا متعدي.
Bu videoyu çektikten kısa bir süre sonra da eşyalarını toplayıp orayı terk ediyorlar. Bu video Paranormal Planet adlı bir YouTube kanalına ait ve video yirmi Haziran iki bin dokuz yılında yüklendi. Video Avusturya'da bulunan çok eski bir mağarada çekiliyor. Söylenenlere göre bu mağara milyonlarca yıllık çok eski bir mağaraymış.
Mağaraya girdiklerinde ise işler ürkütücü bir hal alıyor. Başta hiçbir şey olmasa da mağaradaki ürkütücü hava korkutmaya yetiyor. Ve videoyu çeken bu iki kişi mağarayı keşfetmeye başlıyorlar. Ve kısa bir süre sonra çok tuhaf bir şey oluyor.
There's someone climbing up the wall. It's an ice man. It's a ghost. Jesus, what is that? Do you see that? Oh my God. It's climbing up the wall. I'm not kidding you. It's, it's a ghost. Oh my God. It, it must be thousands of years old.
Videoyu çeken kişi korkmaktan çok heyecanlanmış gibi. Ancak tuhaf olan şey videoyu çekenler dışında o esnada duvarda tırmanan şeyi görmemiş olması. Evet, korkutucu, paranormal beş videomuz bu kadardı. Korktuk mu? Evet. Ben korktum. Korkan benim. <laughs> Anlatıyorum ama yine de korkmama engel değil. Hem anlatıyorum hem de korkuyorum. Sizi en çok rahatsız eden video hangisi oldu? Aşağıda muhakkak belirtin beni. Ee, hepsi. <laughs> Ama şu köprünün altında yürüyen o ne ya, şey gibi böyle egzorsist garez gibi böyle hani bir şey ele geçirilmiş bir beden gibi. Çok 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 kötü. Tamam, unutuyoruz şimdi, hatırlamayacağım. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.